Merhaba sevgili öğrenciler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı on ikinci sınıf coğrafya dersi birinci dönem birinci yazılı soru örnekleri çözümlerine başlıyoruz. Birinci soru. Yer kürenin oluşumundan bugüne kadar deprem, heyelan, taşkın gibi çeşitli doğa olayları meydana gelmiştir. Bu olaylar bazı bölgelerde sıradan, bazı bölgelerde ise ekstrem doğa olayı olarak adlandırılabilmektedir. Buna göre bir bölgede meydana gelen bir doğa olayının sıradan veya ekstrem olarak adlandırılmasını bir örnekle açıklayınız. Doğada meydana gelen bir olay, meydana geldiği mekanın coğrafi özelliklerine göre sıradan veya ekstrem doğa olayı olarak adlandırılabilir. Örneğin, Japonya'da altı nokta dört büyüklüğünde bir deprem sıradan olarak adlandırılırken, aynı büyüklükte bir deprem Nijer'de görülmesi ekstrem olarak adlandırılabilir. Çünkü Japonya Pasifik deprem kuşağında yer aldığından bu büyüklükteki depremler sıradan doğa olayı olarak görülmektedir. Ancak Nijer deprem kuşağında yer almadığından bu büyüklükteki depremler ekstrem doğa olayı olarak görülmektedir. İkinci soru. Küresel iklim değişikliği ile uluslararası mücadele kapsamında yapılan çalışmalardan bazıları şunlardır. Ozon tabakasını seyrelten maddelerin azaltılması ve ozon tabakasının korunmasına dair bin dokuz yüz seksen beş yılında Viyana Sözleşmesi imzalanmıştır. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, sera gazı emisyonlarını azaltma, sera gazı atıklarını koruma, araştırma ve teknoloji üzerinde işbirliği yapma konularında ülkeleri teşvik etmektedir. Sera gazı salınımları ve iklim değişikliği sorunlarının çözümüne yönelik bin dokuz yüz doksan yedide Kyoto Protokolü imzalanmıştır. iki bin yirmi sonrası süreçte iklim değişikliği tehlikesine karşı küresel sosyoekonomik dayanıklılığın güçlendirilmesi ve sıcaklık artışının sanayi devrimi öncesinde olduğu gibi iki derecenin altında tutulması amacıyla Paris Antlaşması imzalanmıştır. Uluslararası mücadele kapsamındaki bu çalışmaların başarıya ulaşabilmesi için bireysel olarak bizlere ne gibi görevler düşmektedir? Görüşlerinizi açıklayınız. Bireysel olarak bizler fosil yakıt kullanılan araçlar yerine elektrikli araçlar tercih edebiliriz. Kısa mesafeler için araba kullanmak yerine yürüyüş ve bisiklet gibi seçenekleri tercih edebiliriz. Elektrik, su ve doğalgaz kullanımında tasarruflu olabiliriz. Mevcut orman varlıklarımızı koruyarak ağaçlandırma çalışmalarına destek verebiliriz. Geri dönüşümü olan ürünleri tercih edebiliriz. Üçüncü soru. Tarım ve hayvancılığın geçim amaçlı olarak yapıldığı bölgelerin sosyal ve kültürel hayata etkilerini açıklayınız.
Tarım ve hayvancılığın geçim amaçlı olarak yapıldığı bölgelerde insanların büyük bir kısmı kırsal kesimde yaşar. Eğitim imkanları ile sosyal olanakların yetersiz olduğu kırsal kesimde günlük hayat tarım ve hayvancılıktan elde edilen tecrübelere göre şekillenir. Bu bölgelerde insanlar temel ihtiyaçlarının büyük bir bölümünü kendileri karşılar. Ayrıca tarım ve hayvancılığın ön planda olduğu bazı toplumlarda teknolojinin yeterince gelişmemiş olması insan gücüne duyulan ihtiyacı artırmıştır. Bu duruma bağlı olarak geniş aileler ortaya çıkmaktadır. Grafikte bin sekiz yüz iki bin yirmi yılları arasında dünyadaki kır ve kent nüfusuna ait oranlar verilmiştir. Grafiği göz önüne alarak dünyanın kır ve kent nüfusundaki değişimin şehirler üzerindeki olumsuz etkilerini açıklayınız. Grafiğe baktığımız zaman bin sekiz yüz yıllardan itibaren kır nüfusu sürekli azalış göstermektedir. Kent nüfusunda ise sürekli artış var. Şu arada kır ve kent nüfusu dengelenmiş ve ondan sonra kent nüfusu kır nüfusu geçmiştir. Günümüzde kent nüfusu kır nüfusundan daha fazladır. Bu durum şehirlerde işsizlik, plansız yerleşme, altyapı hizmetlerinin aksaması, tarım ve orman arazilerinin yerleşime açılması, çevre kirliliği, kültürel çatışma, asayiş gibi sorunlara neden olmaktadır. Beşinci soru. Dünya nüfusu geçmişten günümüze kadar sürekli artmıştır. bin sekiz yüzlü yıllarda bir milyar iken günümüzde yaklaşık sekiz milyar olmuştur. Bu artışın devam edeceği ve iki bin yüz yılında on bir milyara ulaşacağı tahmin edilmektedir. Dünya nüfusunun tahmin edildiği gibi artış göstermesi halinde insanların bir takım sorunlarla karşı karşıya kalacağı düşünülmektedir. Bu sorunların neler olabileceği ile ilgili görüşlerinizi açıklayınız. Dünya nüfusundaki bu artış devam ederse bu artışa bağlı olarak gıda, tatlı su, enerji ve benzeri kaynaklara daha fazla ihtiyaç duyulması gibi sorunlara yol açacaktır. Bununla birlikte dünya genelinde ortalama doğum oranlarının azalması ve sağlık alanında yaşanan gelişmeler yaşlı nüfusun artması ve genç nüfusun azalması sorununa da neden olacaktır.